Karşınızda DigiShifter ekibinin akıllı üyeleri R P A robotları. R P A robotları insan davranışlarını taklit ederek verilen görevi anlık, ileri tarihli ya da periyodik olarak yerine getiren dijital ofis arkadaşlarıdır. Sisteminize bağlı olarak arka planda çalışabilme özelliğine sahiptirler ve kural bazlı, birbirini tekrar eden süreçlerinizi bir insana ihtiyaç duymadan gerçekleştirirler. Çeşitli sektörlerde analiz, raporlama, araştırma, takip gibi dikkat ve zaman gerektiren görevleri hatasız şekilde tamamlarlar. Tıpkı bir ofis çalışanı gibi kendilerine özel I D, şifre ve mail adresleri vardır. R P A robotlarının iş süreçlerindeki yeri nedir? R P A robotlarımızda yapabilecekleriniz neredeyse sınırsız. R P A robotları masaüstü ya da web uygulamalarını açabilir, bu uygulamalardan veri alabilir veya bu uygulamalarda veri girişi sağlayabilirler. Veri tabanlarında okuma yazma işlemlerini gerçekleştirebilir, mailleri açabilirler. Dokümanlara ulaşabilir, gerektiğinde hesaplama yapabilirler. Böylece R P A robotları ile iş süreçlerinizi sıfır hata ve maksimum verimlilikte tamamlarken maliyetlerinizi de düşürebilirsiniz. Sonuç olarak zamandan tasarruf edersiniz ve çalışanlarınız problem çözmek, strateji geliştirmek ve süreç iyileştirmeleri yapmak gibi katma değerli işlere odaklanabilirler. Siz de DigiShifter'ın R P A robotlarını ekibinize dahil edin, yeni nesil çalışma sistemini deneyimleyerek şirketinizin başarılı bir dijital dönüşüm geçirmesine katkı sağlayın ve sektörünüzde öne çıkın. R P A robotları artık sizin ekibinizde, süreçleriniz daha hızlı ve güvende.